Sihirli kutu ve sürpriz yumurta getirdim. İster misin?
Evet.
Al.
Şimdi açacağım bunları.
Açalım hadi. Evet arkadaşlar, sihirli kutumuzu açıyoruz. Şu an Feyza çıktı.
Bir tane bu çıktı.
Neymiş o? Hmm, motosiklet mi? Aa, yansıyan bir kart. Yansı yapıyor böyle. Evet.
Ve çok dört tane bir sakız çıktı.
Bu ne? Aa, araba mı? Evet, araba çıktı. Ve bir, iki, üç, dört tane sakızımız oldu.
Bunu da sen aç.
Sürpriz yumurtayı ben açıyorum arkadaşlar. Feyza benim açmamı istedi. Feyza da diğer araba olan şey şekli yapacak. Değil mi? Feyza, çok beğendim.
Hı.
Sen de beğendin mi?
Ben de.
Evet, şu an yumurtamı açıyorum. Hokus pokus. Tı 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 tın. <gasps> Bu ne ya? Aa.
Bakacağım ben buna.
Aa, neymiş o? Ne o? Top mu çıktı? Aa, bunu biz önceden yapıyorduk. Değişik bir şekil. Aa, ben küçükken böyle şeyler çok yapardım biliyor musun? Bu tarz oyuncaklardan Feyza. Ondan çıkmış herhalde. Bunları birleştireceğiz anneciğim.
Nasıl?
Hı hı. Burada da arabalarımız var. Bunu ben birleştireyim mi?
Ne?
Evet, işte bu dediğim benim oyuncaktan. Bu top oluyor anneciğim. Sen önce arabaları yap. Ben de bunu yapayım, olur mu? Tamam. Şimdi bu nasıl bir şey oluyordu? Bakalım. Evet arkadaşlar, bu nasıl bir şey oluyordu? Şöyle bir şeyler oluyordu ama. Bakalım bakalım bakalım. Hmm, şu şekilde oluyordu. Şöyle giriyor. Evet. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Size de göstereyim. Feyza da arabasını yapsın değil mi Feyza? Çünkü telefonu şu an bir yere koyacak durumda değilim. Bir yere koyamıyorum açıkçası. Yapalım, gelelim. İşte yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir top oldu, gördünüz mü? Feyza, seninki nasıl oldu?
Ben hala yapamadım.
Yapamadın mı? Aa, nasıl yapamadın anneciğim? E, çok güzel olmuş değil mi top?
Evet.
<laughs> Dur, arabayı da...
Bunu da sen yapsana.
Tamam, arabayı da ben yapıp geliyorum hemen. Aa, burada gülen bir yüz var ve dil çıkartan bir yüz.
Evet.
Ve ta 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 tan, çok güzel mor bir arabamız oldu. Feyza'nın da rengarenk topu oldu. Bunlar ne kadar güzel oldu ya. Dövmemiz de çıktı.
Hı.
Evet arkadaşlar, sihirli kutumuzun içinden bir adet araba, yansıyan şöyle bir kart, motosiklet şeklinde bir şey çıktı. Dövmemiz çıktı. Dört tane sakızımız çıktı. Bir tanesini Feyza, ikisini yedi herhalde. Üç tane mi çıktı yedi Feyza?
Dört.
Dört tane mi çıktı?
Hı.
Evet. Bir tane gülen yüz, dil çıkartan yüz ve gülen yüz böyle bu da yansıyor.
Bir tane daha dövme çıktı.
Hop. Ve bu kadar sihirli kutumuzdan bunlar çıktı. Sürpriz yumurtamızın içinden de Renkli topumuz çıktı. Çok eğlenceli.
Hı?
Evet Feyza, çok beğendin değil mi?
Sanatçı.
Tam sakızlarımızın içinden çıkıyormuş bu dövmeler.
Hı hı.
Ben de sandım bu kutunun içinden çıktı. Arabamız çok beğendim. Çok güzel bir renkli araba.
Ben bunu beğendim.
Mosmor. Ben de onu beğendim. Onu da, o da rengarenk. Evet, ne yapıyorduk arkadaşlar?
Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve abone ol.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.